Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ali karakteri Arka Sokaklar dizisi ekibine dahil olacak mı? Tabii ki de arkadaşlar bu sezon aslında Ali'nin dahil olması bekleniyordu. Ama tabii ki de arkadaşlar artık Ali'nin dahil olması gibi bir durum şu an gözükmüyor. Bununla ilgili detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler arkadaşlar Alp Korkmaz yani Ali karakterine hayat veren oyuncumuz Arka Sokaklar dizisine dahil olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Şu anlık arkadaşlar reytinglerimiz gayet iyi durumda. Bence böyle bir sürprize şu anlık gerek yok. Eğer reytinglerimiz düşüşe geçerse bence bu tarz sürprizler yapılabilir izleyicilere. Ama önümüzdeki bölümlere ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de arkadaşlar Ali karakteri tekrardan Arka Sokaklar kadrosunda olsun isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtip e, videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar gelir gelmez de ben de zaten paylaşacağım. Bir sonraki Arka Sokaklar videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.